Sus! Senin gibi bir soysuza mı inanacağım? Yoksa Derya'ya mı?
Kan Çiçekleri dizimizde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler analiz videomuzda analiz, Baran Dilan'a inanacak mı? Dilan'ın cefası son bulacak mı? Ve daha fazlası videomuzda. Yeni bölümde Kudret hastaneye kaldırılacak. Bu durumdan dolayı herkes üzgün olurken Derya oyunlar peşinde olacak. Derya, Dilan'ın sonunu getirmek isteyecektir. Böylelikle Baran'a Dilan'ın düşürdüğünü söylemeyi düşünürken Dilan daha erken davranacaktır. Dilan Baran'a tüm olanları anlatacaktır. Kudret'in yanlışlıkla düştüğünü söyleyecektir. Baran Dilan'a inanmak isteyecektir. Baran'ın Dilan'a inandığını gören Derya kıskançlığından deliye dönecektir. Derya Azade Hanım'ı dolduruşa getirmek isteyecektir. Azade'nin öfkesi tüm dengeleri alt üst edecektir. Dilan susarak cefasını çekecektir. Analiz tahmin videomuz buraya kadardı. Kanalımıza destek olmak için abone olup beğenmeyi unutmayın.